Filistin Hamas lideri Sayın Halit Meşal Beyefendi'yi davet ediyorum efendim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وعلى جميع إخوان سيدنا محمد من الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم.
Allah'a hamdü senalar olsun, Peygamber Efendimiz'e ve bütün peygamber kardeşlerine de salavat olsun.
بسم الله ما شاء الله يا أستاذ أردوغان، لا قوة إلا بالله.
Maşallah Sayın Erdoğan, Allah'ın gücüyle.
ما شاء الله على بلدكم وعلى شعبكم وعلى حزبكم وعلى قيادتكم.
Allah ülkenizi, partinizi ve liderliğinizi korusun. Nazardan saklasın.
من القلب، من قلبي وقلب إخواني في حماس، بل باسم فلسطين، ليس على قاعدة أن أنازعهم على التمثيل، فنحن وإخواننا في فتح وكل القوى شركاء في تمثيل القرار الفلسطيني. باسم فلسطين أتقدم إليكم يا سيادة الأستاذ أردوغان رئيس الوزراء ورئيس الحزب بخالص التهنئة والمباركة لك ولإخوانك في حزب العدالة والتنمية ولكل الشعب التركي العزيز على هذا المؤتمر وعلى هذا النجاح العظيم.
Sevgili kardeşim Erdoğan, tebrik ediyorum kendi adıma ve Filistin halkı adına. Burada hemen bir parantez açayım. Ben Filistin halkı adına derken temsili tek başıma, tek elime almak niyetinde değilim. Ben ve Fetih'teki ve diğer Filistinli örgütlerdeki kardeşlerimle birlikte temsilde ortağız. O yüzden tekrar diyorum ki bütün Filistin halkı adına maşallah ne güzel bir iş çıkardınız. Hayırlı olsun bu kongre.
بارك الله فيك. أعرف أن الكلمات أتعبتكم، سأختصر بجمل قصيرة.
İnanıyorum ki konuşmalar sizi çok yordu. Kısa kısa kesmeye çalışacağım.
حزب العدالة والتنمية نموذج نجاح، فلتفخروا به يا أهل تركيا.
Adalet ve Kalkınma Partisi bir başarı örneğidir. Onunla gurur duyabilirsiniz Türkiye halkı.
وهذا النجاح بدأ يعدي الدول العربية، فالحمد لله على هذه العدوى.
Bu başarı inanın Arap dünyasına da sıçramaya başladı. Bulaşıcı bir başarı anlaşılan, ne güzel bir bulaşıcılık.
هذا الجمع الذكي بين الانتماء للأمة والشعور بهمومها وبأصالتها مع الانفتاح على العصر وعلى متطلبات الشعب التركي.
Ümmete aidiyeti ihmal etmeden çağdaş değerlerle uyum içinde zekice bir başarıyı, bir sentezi oluşturmak herhalde ancak sizlere böyle nasip olmuştur.
التجربة التركية بقيادتكم يا أستاذ أردوغان قدمتم صورة مشرقة للإسلام العصري الوسطي المعتدل، وفي ذات الوقت المرتبط بشعبه والمنفتح على عالمه وإنسانيته.
Türkiye sizin liderliğinizde ey Sayın Erdoğan, bütün dünyaya çağdaş değerlere açık bir İslam yüzü gösterdiniz. İslam'ın aydın yüzünü, itidalli, vasat duruşunu gösterdiniz.
ولا ننسى دوركم المتميز في فلسطين، في الصومال، في بورما، في سوريا، في البلاد العربية، ودوركم على المسرح الدولي. أسأل الله أن يوفقكم وأن يجزيكم عن الإسلام وعن الإنسانية خير الجزاء.
Dünyadaki adımlarınızı, attığınız adımları görüyoruz. İnsanlık sizin Filistinlilere karşı olan desteğinizi, yardımınızı unutmayacak. Somali'deki duruşunuzu, Myanmar'daki duruşunuzu, Suriye halkına olan desteğinizi asla hiçbir zaman unutmayacaktır.
بارك الله فيكم. يا أهل تركيا، الآباء والأجداد عندنا لم ينسوا شهداءكم في الماضي، ونحن الأبناء والأحفاد من بعدنا لن ينسوا شهداءكم الجدد في سفينة مرمرة أسطول الحرية، عليهم رحمة الله.
Ey Türkiye'nin evlatları, Filistin'in ataları ve çocukları sizin geçmiş şehitlerinizi unutmamıştır. Bugün biz onların evlatları ve yarın bizim torunlarımız Mavi Marmara'daki şehitlerinizi de unutmayacağız, unutmayacaklar.
رفع الله شأنك يا أستاذ أردوغان، فوالله إن الله أعطاك الكثير، فقل يا ربي لك الحمد والشكر على هذا العطاء، وأنت جدير به كزعيم تركي، ولكن كزعيم مسلم وزعيم إنساني كبير.
Ey kardeşim Erdoğan, Allah'a şükret, sana çok şey verdi ve sen buna layıksın. Dua et ki şanını daha da yüceltsin. Sen sadece bir Türk lider değilsin, artık İslam aleminde de bir lidersin.
وبالتأكيد زملاؤك في قيادة الحزب، زملاؤك في قيادة الحزب وكوادره وشعبك العظيم شركاء لك في صنع هذا النجاح المتميز.
Şüphesiz ki partide olsun ve diğer bütün alanlardaki çalışmalarınıza destek veren Türk halkı olsun, bu büyük başarıların ortak yapıcılarıdır.
اليوم جئناكم نحتفل معكم في أنقرة، وغدا نرحب بكم في القدس المحررة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Biz bugün geldik sizinle Ankara'da bu sevincinizi paylaştık ve yarın inşallah kurtarılmış Kudüs'te bir arada oluruz.
Saygıdeğer delegeler, Filistinli kardeşlerimizin samimiyetini, mücadele azmini, inancını ve kararlılığını kongre salonumuza taşıyan Filistin Hamas lideri Sayın Halit Meşal Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Filistinli kardeşlerimizin yanındayız. Haklı mücadelelerinde onların hep yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Lütfen kongre salonumuzdaki kardeşlerimizin ve halkımızın selamlarını Filistin'e götürünüz. Saygıdeğer delegeler, bir sonraki misafir